Değerli dostlarım, korona pandemisi üzerinden yorumlar yapıyoruz biliyorsunuz ve son olarak ne dedik? Amerika'da geleceği, yakın geleceği ve orta vadedeki geleceğin parlak olduğunu görmüyoruz. Orada büyük bir sıkıntı var. Adeta Amerika'nın üzeri çizilmiş gibi gözüküyor. Oradan geçtik Avrupa'ya. Avrupa'da da bir keşmekeşlik, bir karmaşa var. Artık Avrupa Birliği, Birleşik Avrupa Devletleri falan bunların hepsini unutun. Herkes kendi başının derdine yanmış durumda. Ve düşünebiliyor musunuz siz İtalya'da, İtalya'nın yalnız bırakılma ölçeğini göstermek için söylüyorum. İtalya Avrupa'nın göbeğinde, kurucu devletlerden bir tanesi ve İtalya'ya yardım ta neredeyse 15.000 kilometre ötedeki Çin'den geliyor. Yani bunları hiç kimse unutmaz. Zaten bunları hatırlamaya kalktığı zaman iki tane dünya savaşı akıllarına gelir. Oradan da birçok geçmiş hatıraları canlanır ve bu tür geçmiş acı tecrübeler geleceğin kolay olgunlaşmasına vesile olmaz. Peki Asya'da durum ne? Yani Çin, Rusya'da durum ne? Şimdi buranın kısa da olsa bir tahlilini yapmadan önce bir hatıramı nakletmek istiyorum. Ben zaman zaman fırsat buldukça devlet ve hükümet başkanlarının başkanlık seçimlerinde yapmış oldukları konuşmaları dinlerim. Çünkü o konuşmalarda o ülkenin vizyonunu ve o ülkenin nereye gideceğini, ülkeyi nasıl dönüştüreceğini anlatır liderler. Mesela geçmişte Amerikan Devlet Başkanı seçimlerinde Obama'dan tutun da ondan öncekileri ve sonrakileri Trump'ın falan konuşmalarının neredeyse tamamını dinlemişimdir. Ne zaman olduğunu hatırlamıyorum. Epey bir zamanda İsrail Başbakanı Netanyahu'nun bir konuşmasını izlemiştim. Sağlıkta, İsrail'de sağlıkta dönüşümü anlatıyordu. Diyordu ki biz bunu bütün İsrailler için yapabilmiş mi, yapmış mı yoksa bir kısım için miydi? Tam onu hatırlayamıyorum. Biz dedi elektron biyolojik çipler takıyoruz ya da akıllı sistemler geliştirdik. Kişi evde diyelim ki bu sistemin bir parçası evinde rahatsızlandı. Rahatsızlanır rahatsızlanmaz o elektronik olarak çip üzerinden hemen bir merkeze bilgisayar programı haber veriyor. Diyelim ki kalp atışları değişti. Kalp atışlarının değişimi o merkezden takip ediliyor. Belli bir sınırı geçince hemen doktoruna otomatik olarak haber veriyor sistem. Diyelim ki işte Avi'nin şu şeyleri değerlerinde sıkıntı var.
O kalp atışları krize doğru yaklaştı. Hemen yeni sistem otomatik olarak bir hastaneye ayarlıyor. Oraya en yakın ilgili doktorlara haber veriyor. Ambulansa söylüyor. Otomatik olarak geliyorlar. Adamın daha ne olacağını bilmeden kişiyi evinden alıyor. Daha yoldayken yine bütün gereklilikleri, eğer ameliyatsa ameliyat odası ile ilgili olan gereklilikleri hepsini sistem organize ediyor, haber veriyor, arıyor, yönlendiriyor ve kişi ameliyathaneye vardığında zaten bütün sağlık geçmişini, her şeyi ve ne yapılması gerektiği de doktorun önüne düşüyor. Doktor onlara bakıyor ve müdahalesini yapıyor. Demişti ki o konuşmasında Netanyahu, ben dedi bunu Çin Devlet Başkanı'na Jinping'e anlattım dedi. Ve bana dedi ki bunu Çin'e de kurun. Aynısını ben Çin'e de istiyorum dedi. Ve bunu Netanyahu gülerek bulunduğu kitlelere anlattı. Şimdi buradan nereye varacağım? Çin Devlet Başkanı böyle büyük bir dönüşüme yatkın, açık bir insan. Bu demektir bu. Yani böyle büyük, büyük bir dönüşümü yapmaya meyyal. Ne anlatıyoruz? Sanal dönüşümlerden bahsediyoruz. İşte böyle büyük bir dönüşüme hazır olan bir devlet başkanının ülkesinde bir pandemi, bir önce bir epidemi, yani bölgesel olarak bir salgın çıkıyor. Bu pandemiye yani küresel boyutlara gidiyor. Onu kontrol altına alıyor. Bundan sonra öyle anlaşılıyor ki orada bu dönüşümü sağlayacak büyük yatırımlar göreceğiz. Ama burada başladı, bütün dünya buradan yayıldığı için de Amerika işte Çin virüsü dedi, diplomatik sıkıntılar çıktı. Bütün bunlardan şunu anlıyoruz. Çin bu dönüşümde, bu büyük yeni bir dünya düzeni oluşturulması sürecinde son tahlilde merkez bir yer değil. Yani bütün işler burada yapılacak, burada temerküz ediyor. Böyle bir şey söyleyemiyoruz. Çünkü burada başladı çok büyük işler. Wuhan'da yeni vakalar yok ama bütün Çin'de bunun kontrol altına alınıp alınmadığı konusunda bilgimiz yok. Dolayısıyla Çin kendi başının derdinde ama büyük bir testten geçti. O testten geçtikten sonra da adeta böyle küresel elitlere teslim olmuş gibi bir havası var. Peki Rusya'da durum ne? Rusya'da biz durumun ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz aslında. Yani herkes bir şeyler anlatıyor ama test sayısı yok çok fazla. Fazla test edilen insanlarda vaka sayısını da çok fazla açıklanmıyor, bilmiyoruz. Şimdi ne kadarı test edilmiş, ne kadar insanların vaka bulunmuş, korona, Covid-19 vakası ve ne kadarı hastanede yatırıldı, tedavi ediliyor.
Yani ne kadar ölüm var, ne kadar kurtuluş var. Bu rakamlar çok sınırlı. Çok da ne olduğunun bilincinde değiliz. Ama zaman zaman Rusya Devlet Başkanı Putin'in yani bunun bir büyük dönüşüme vesile olarak kullanılmaya çalışıldığına dair yorumlarını da okuduk. Yani böyle bir şeyleri, böyle bir temkinli yaklaşımları var Rusların. Ama İran'a bakıyoruz. İran'da da çok büyük bir işte hafife aldık, şey yapmadık, ciddiye almadık falan diyor. Ama ilk defa bu pandemi vesilesiyle İran'ın IMF'ye başvurarak kredi talebinde bulunduğunu da gördük. Yani aslında İran'ın küresel elitler karşısında yani diz çöktü diyemeyiz de küresel elitler karşısında çaresizliğini itiraf etti diyebiliriz. Yani çünkü neticede bir sıkıntı, bu sıkıntıyı ben tek başıma mücadele edemiyorum. Çok büyük bir mücadele içerisindeyim. Onun için benim maddi imkansızlıklarımdan dolayı bu kadar yapabiliyorum. Bana biraz kredi verebilirsiniz diye başvurusunun olduğu ifade edildi. Şimdi Asya'daki durum böyle. Bunların hepsi kendi dertlerine yanan ülkeler, bölgeler gibi gözüküyor. Peki Amerika büyük bir kaosun eşiğinde. Hakeza Avrupa, Asya kendi içerisinde, kendi mücadelesinde, yani suçlanmasalar belki de dünyanın hiçbir yerine gidip yardım etmeyecekler. İtalya'yı düşünerek söylüyorum bunları. Ve yaşadıkları tecrübeleri yazıyorlar. Ama biz tam olarak onların ne olduğunu da bilmiyoruz. Rusya'dan çok fazla bilgi alamıyoruz. İran ben bu işin altından kalkamayacağım diye uluslararası kuruluşlara müracaatlarda bulunuyor. Yani adeta acziyetini itiraf eder durumda. Peki eğer bir dönüşüm olacaksa, hani daha önce bahsettik ya, bir lokomotif bir yere doğru gidiyor. Bu nereye doğru gidiyor diye baktığımızda bu lokomotifin yönünün Asya olmadığını anlıyoruz bu yorumlardan. Amerika olmadığını anlıyoruz. Avrupa olmadığını anlıyoruz ve bütün oklar Orta Doğu'ya işaret ediyor. Yani Orta Doğu'da da uzunca bir zamandan bu yana zaten işte değişik vesilelerle gerek Büyük Orta Doğu Projesi, gerekse şu yaşanan orta ölçekli savaşlar, kargaşalarla bütün dünyanın dikkatini kendisine çekmişti. Şimdi burada da bir dönüşümde lokomotifin yönünün Orta Doğu, Orta Doğu'da neresi özellikle? Özellikle de Kudüs merkezli bir büyük yapılanma olarak algılıyoruz. Yani lokomotifin yönü oraya doğru gidiyor. Yani Kudüs merkezli sanki büyük bir dönüşüme doğru bütün dünya yönlendiriliyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yani her zaman söylediğimiz gibi bu pandemi Türkiye'de iyi bir mücadele ediyor devletimiz. Yani elinden geleni yapıyor ama nereye kadar yapacak, nasıl yapacak bunu zaman gösterecek bize. Şu an itibariyle bu mücadeleyi ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar ve bu çerçevede saat 9'da akşamları sağlık çalışanlarını bütün Türkiye alkışlıyor.
Ben de burada bütün sağlık çalışanlarımızı alkışlıyorum. Sadece onları değil, sadece sağlık çalışanların yetmez. Ben başta askerimiz olmak üzere bütün güvenlik güçlerimizi, askerimizi, polisimizi ve diğer bütün güvenlik güçlerimizi de alkışlıyorum. Çünkü onların eğer kontrol altına alma, emniyet sağlama kabiliyetleri olmasa bugün bu pandeminin altından ne tıbbi yani doktorlarımız kalkabilir ne de hükümetimiz kalkabilir. Bunları gerçekleştirdikleri için bütün bu kesimleri alkışlıyorum. Tabii bir alkış da bütün eğitim camiasına olsun diyeyim. Çünkü bu insanları evlerinde oturtturuyorsunuz. Bu evlerinde bu insanların eğitimlerinin devam etmesi için büyük bir gayret sarf ediyorsunuz. Sözlerimi şu şekilde tamamlayayım bu küçük kısa videomda. Bu lokomotif bir dönüşüm yapılıyor. Bu lokomotifin yönünün Orta Doğu genelde ama özelde Kudüs merkezli bir dönüşüme doğru evrildiğini, buraya doğru lokomotifin sürüldüğünü öngörebiliyoruz bütün bu verilerden. Bir başka değerlendirmemizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız efendim.